Yarama, yarama, yarama. Hiç sözlerini hatırlamıyormuşumdur.
O ne oğlum ya?
Gelecek o an. Neydi o adamın ismi ya? Gülşen.
Gülşak, Gülşak, Musa, Musa. Yalnızım, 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 yalnızım.
Hı. Şarkı bilmiyor musun?
Leş ya.
Söndür beni, söndür bu sevdada. Aklım kalmaz dünde bugün olmazsa unutmakta fayda.
İnternetim varsa ben kendi internetimden harcamayayım.
Var.
Söyle.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Oha Üniversitesi'nin hatta 5D1C'nin ikinci sezonundayız. İlk konuğum Berfin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi. Kimsin sen?
Ben kimim? Ben Kütahya'da bir öğrenciyim.
Öğrencisin. Ne okuyorsun?
Ne okuyorum? Maliye 4. sınıfım. 5. senem. 2014 girişliyim.
Çek.
Seneye bitecek.
Seneye çek.
<laughs> Evet.
Algılıyoruz. Arkadaşımız doktor olacak. Maliye doktoru.
Herkes 4 sene bitirir. Bu bir meziyet değildir yani. Ben bir şey demiyorum.
Ben 2 seneliği 2 yılda bitirdim. Ben 4 sene bitirdim.
Büyük meziyet.
Başka ne yapıyorsun?
Başka neler yapıyorum? Spor yapıyorum son zamanlarda. Evet, İzmir. Aslında İzmir'de yaşıyorum ama Diyarbakırlıyım.
Diyarbakırlıyım.
Evet, Diyarbakırlıyım.
Diyarbakırlıyım. Hiç böyle Diyarbakırlı gördünüz mü? Ben görmedim.
Evet, genelde öyle diyorlar.
Öyle mi diyor?
Öyle diyorlar.
Normalde Diyarbakırlı olsam.
Normalde ne?
<laughs>
Normalde Diyarbakırlı olsa hiçbir şey değişmez yani. Aslında Diyarbakırlar herkes bilir ki sarışın ve mavi göz.
Diyarbakırlılar sarışın ve mavi.
Mavi gözdür. Bak bu kesin bir...
Benim bildiğim Niga arkadaşım var ya Diyarbakırlı. Zenci böyle. Vallahi bak bir de kuru muru bir şişmekte.
Yok bu... O sen değil misin?
Ben Diyarbakırlı değilim.
<laughs> Diyarbakır değilsin mi? Kara kurusu bence.
Ben Karslıyım. İzmirliyim. Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun bir yerde?
Hayır, bir yerde henüz çalışmıyorum. Ya da bir staj gibi bir şey yapmıyorum. Sadece
Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Var mıydı bir heyecan? Ya illa dedim beni al dedin. Kadir beni al.
<laughs> Gel beni al!
Mesajları okutabilirim.
Gel beni al Allah'ını seversen! Al beni lan!
Ben olabilirim dedin konu. Hayır dedim, ben olacağım. Gecenin saat 2.30'unda.
Mesajları göstersene.
Neyini gösteriyor?
<laughs> Göstersene.
Gecenin 2.30'unda bunları çekiyoruz. Neden? Berfin Hanım'ın okulu varmış. Okuldan sonra eve gitmiş, dinlenmiş, duşunu almış.
Evet, ne yazık ki. Duşa girmiş.
Oo, 2.30'da bunları çekiyoruz. Hazırsan başlayalım.
Hazır.
Daha önce izledin mi? Cesaretliğini merak ediyor musun?
Korktuğum tek bir şey varsa o cesaretliktir.
Ciddi.
Yani sorulardan korkmadığım kadar cesaretten korkuyorum.
Ya sorulardan tabii korkmazsın.
Ya
Belki bilmiyorum, doğru söylemek sana kalmış.
annem izleyecek bu arada.
Burada o zaman ben ikinci sorulara geçeyim.
O biraz <laughs> sıkıntı.
Diğer sayfaya geçeyim.
Yani izleyecekse cesaretliği bakalım.
Ve çok fazla ortak arkadaşımız var bizim.
Evet.
Biraz sıkıntı.
Biraz kamkiyiz.
Evet, bu doğru.
Kamki. Ne kadar? O zaman asıl sen ilk sorunla başlıyorum, tamam mı?
Hazır.
Hayatında şimdiye kadar yaptığın vahşice bir şey.
Vahşice derken mesela şey, birine zarar vermek gibi bir şey değil mi?
Biri bir şeye.
Soyut ya da somut.
Aynen.
Ama küçüktüm tabii ki. Yani küçüktüm dediğim 15-16 yaşlarındaydım.
Bayağı küçükmüşsün arkadaş.
<laughs>
16 yaşında insan evleniyor.
Ama yani çok şey bilinçli bir şeydi. Evet, evlenir gerçekten. Kabul ediyorum, gerçekten canice bir şey. Kuzenimi söylediğimi yapmadığı için balkondan aşağı sarkıttım. Aşağı atarım diye korkuttum.
Nasıl insanlarla birlikteyiz ya?
Kuzenlerim benden çok çekti. 5. kattı bizimki ve çok yüksekti. Bayağı yüksekti.
Diyarbakır'da ama.
Diyarbakır'da gerçekleşiyor olay ve gerçekten yemin ederim.
Ciddi misin?
Ben çok sonradan İzmir'e geldim bu arada. Atıyorum mesela şuraya otur dedim. Kuzenim de oturmadı. Ben böyle şeydim biraz, psikopat bir çocuk. Yakaladım onu. Hep böyle iri bir insandım küçüklükten beri.
Hep iriydim.
Hep iriydim. <laughs> Ağlıyormuşum.
<laughs>
Sonra şey balkondan aşağı sarkıttım. Sonra bizim komşu işte gördü. Berfin ne yapıyorsun falan. İndirdim. Şey benim kuzenim esmer böyle. Niga gibi geldi.
Ne kadar Diyarbakır'da.
I got talk to Shicey when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drop, nigga. And we keep the
Bembeyaz olmuş ama bembeyaz.
Eee. <laughs>
Böyle.
Elim acıdı tırnağı.
<laughs> Öyle işte.
Evet. İkinci kattan.
Düştüğünü gerçekten düşünemiyorum.
Ciddi anlamda ya düşsün.
Yani aşağıda falan ben düşünsene yani. Öldürdüm kızı.
Ya senin bütün psikolojin olur. Bir de küçük de değilsin ki unutasın.
Tabii ki canım. Değilim.
Ha.
Bayağı büyüğüm artık.
15-16 yaşındasın, hayatta unutamam.
İşte otorite kurmaya çalışıyorum üstlerine ama bunu çok yanlış bir şekilde.
Hepsini dövüyorum.
Evet, hepsini dövüyorum.
Bir tane çocuk var ya böyle. Dövüyor.
Evet.
O çocuk çok efsane. Kardeşini de böyle. Tık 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 tokat dövüyor.
Sen...
Giden artık onlara saldırır vaziyete geldi. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt
İkinci sorum şu. Şu an bir fırsat var elinde.
Evet.
Kullanabileceğin her şey var. Bir seferliğine yani bir kişiden intikam alacaksın.
Hı.
O kişiden nasıl bir intikam alırdın? Neden intikam alırdın? Neden intikam almak?
Sen bunu sorunca direkt aklıma böyle siyasi bir şeyler geldi ama söylemeyeceğim tabii ki onu. Ya benim böyle hayatımda böyle çok birinin çok kötü bir şey yaptığı, çok işte iğrenç, beni mahvetti, hayatımın dönüm noktası yok.
Yok.
Gerçekten yok.
Arabesk rap yok. Yok, yok. Yok. Yok, yok, yok. Yok.
Ama şöyle mesela şey isterdim ki. Bu çok şey bir şey ya. Çok uç bir şey. Ben bunu nasıl anlatayım?
Pas geçelim o zaman.
Geçelim, pas geçelim bunu.
Bunu düşünmemiştim ben.
Çok bıçak sırtı hiç düşünmemiştim.
Hiç.
Bu arada ben bakıyorum ama boş bakıyorum. Çünkü gözlerim çok bozuk ve okuyamıyorum yani. Kimse hayır, hayır, hayır şey muhabbeti olmasın diye.
Ve okusan ne olur? Bunların hepsini zaten soracağım sana.
Hani söyleyecekler yani bakıyor görüyor muhabbeti. O
Ben kendim anlayacağım dilde yazdığım için zaten benim yazımı okuyamazsın.
İstesem de okuyamam aynen.
Vallahi okuyamaz.
İbranice yazılmış zaten. Ama gerçekten öyle.
İbrahim kim?
<laughs> İbranice dedi.
<laughs> Ha, İbrahimce anladım ben. İbrahimce anladım. Hiç aldatmayı ciddi ciddi düşündüğün oldu.
Ya şöyle ki benim karakterim şöyledir. Biri bana en ufak bir zarar verse bile böyle çok dişli, yani çok iğrençleşebilirim, anladın mı? Hayır, ondan bahsetmiyorum.
Böyle tokat dedim.
Ya bu söylediğim benim psikolojime etki edecek bir şey, anladın mı?
Anladım.
Yani aslında herkese göre kişi çok önemlidir ya. Yani asıl olan kişidir, önemli olan kişidir ya.
Evet.
Ben biraz fazla megalomanım. Hatta ablam bana Narsius der yani. Çok Narsius der aynen.
Narsiyus.
Ya onun için böyle biri bana zarar verirse hayatımdaki kişi ya da işte ailemden biri, ya pislik yaparım. Aldatırım da, öldürürüm bile yani planlayıp. Hani şu ikinci soruyu es geçmiştik ya.
Ha.
İşte çok güzel bir plan oluştururum onun için yani. O ikinci sorunun şeyini orada çıkarırım yani.
İntikam alırım. Aldatma da düşünülmez ki be.
Ya canını yakarsa, o seni aldatmışsa aldatırsın yani.
Aldatma düşünülmez. İstemeden aldatma.
Ha.
Böyle aldatacağım diye gidilmez yani bir yere.
Evet, evet öyle şeyler de aynen aynen.
Anladın mı? Bir bakarsın aldatmış ha siktir.
Evet tabii olur.
Aşkım çok pişmanım falan. <laughs>
Sarhoşsundur falan. <laughs>
La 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 la. Peki sana şunu soracağım.
Sor.
Bunu çok merak ediyorum. Ya gerekirse herkese sormak istiyorum, anladın mı?
Evet.
Hani arkadaşlarım olsun bir şey olsun.
Hı hı.
Hırsızlık yapıyor musun? Arkadaşların evinden.
Hobi olarak tabii ki.
Hobi olarak.
<laughs> Hırsız.
Boş günlerimde cumartesi pazarları Atlas'tan
Tabii. Evlere hırsızlığa gelinir falan.
<laughs> bir şeyler çalıyorum mağazalardan bir şey.
Hı hı.
En son yaptın mı?
Hırsızlık yaptın mı diyeceksin.
Hayır. Şunu soracağım. Yapmışsındır elbet oğlum.
Kesinlikle yaptım ama küçüktüm.
Ha. Hayır. Ya yalan atma şunu.
<laughs> 17-18.
<laughs> Gene küçüktün. Düşünsene burada 17-18 yaşında. 17-18 yaşındayım, hırsızlık yapıyorum.
<laughs> En
Ama küçüğüm. Hayır. En son mesela ne zaman yaptım? Mağazadan bir şey çaldım onu soruyorum.
mağazadan değil, açıklıyorum burada. Bence herkes yaptı bunu. Starbucks'tan ve Gloria Jeans'tan. Hepiniz bardak çaldığınızı itiraf edin. Gloria Jeans'tan bardak çaldım. Ben çaldım.
Çalmadım. Şerefsizim. Geçen Gloria Jeans'te işte kahvecide şeydeyim.
Ben
Çocuk ağlanıyor. Ne oldu lan dedim çalışan bir arkadaş. Kanka dedi bardaklarımızı çalmışlar işte bunların parasını bizden kesin. Kaç para olan bir bardak dedim olsa olsa.
65-75 öyle bir şey.
Öyle bir şeymiş. 59 lira mıymış? 69 lira mıymış?
Öyle bir şey aynen.
Kırmızılardan mı çaldım?
Yok şeyden böyle tombul ve kahverengilerden çaldım.
Ha.
Üzerinde böyle desenli.
Çirkin o.
Yani bir tane mat olan var, gözüm onu kesiyor. Devamı gelecek bunun.
Kırmızı var bir tane. Bunlar vardı. Dışı kırmızı içi beyaz.
Ben onları hiç görmedim. Onları bir arkadaşım onlardan onun üzerine bir şey yapalım biz.
Onlar çalınmış işte. Ben sineklerde görüyorum.
La Casa de Papel.
Vallahi onlardan bir...
<laughs>
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bir sürü bardak var şimdi. Bütün mekanlardan bardak çalınmış falan.
Değil mi? Herkes çalıyor yani abi bunu yani. Herkes bir yerlere gidiyor beğendiği bir şey. Ki yani para verilmiyor böyle şey. Çünkü hani seninmiş gibi.
Eşantiyon geliyor, anladın mı?
Ha seninmiş gibi sanki. İçmişsin de çantana koyabilirmişsin gibi.
Biz çok yapıyorduk. Bak.
Ama neden? Çünkü al götür sistemi olduğu için.
Burada yok.
Yani shop hani gidip içip ya o bardak sana aitmiş gibi geliyor, anladın mı? Bilmiyorum. Bence herkes yaptı bunu.
Herkes çalmalı. Yani ama şey büyük bir şey çalmayın tabii.
Yani hepiniz hırsızsınız.
Kimse bir şey çalın demiyor.
Tabii ki canım. Hayır canım kimse.
Evet.
Hoşunuza gitmiştir. Rica edersiniz vermezse çalın anasını.
Ben rica ettim bu arada. Ben dedim ki bu bardağı çalacağım. Bir de şey, dürüst bir hırsızım.
Çalacağım.
Dedim ki ben bu bardağı çalacağım. Hayır çalma bak, en azından ben burada çalışmıyorken çal falan dedi çalışanlardan biri. İsmini bak ifşa etmiyorum seni.
<laughs>
<laughs> İşbirlikli bir şey kesin.
Kesin tanıyorum. <laughs> Kesin tanıyorum.
Zaten kaç kişi çalışıyor ki?
Bana mağazadan bir şey çaldın mı onu anlat.
Mağazadan yok. Mağazadan bir şey çaldım canım.
Arkadaşların evinden bir şey çaldın mı?
Oo.
En son kimin evinden ne çaldın?
En son Mami'den ajanda çaldım.
Ajanda ne oğlum ya? Bana söz edin ben getirdim sana 2019 ajanda.
Ajanda. Ama şey, bir de şey, ne çaldım? Şu fotoğraf şeyi vardı, baskısı olan bir böyle bir materyal, bir işte şey, süs eşyası çaldım. Bunu inşallah izlemeyecek ve hesabını sormayacaksa.
İzle bak.
Ki izleyecek.
En son onu çaldım.
Evet, en son çaldım. Yakın bir zamanda bayağı.
Benim arkadaşlarımın evi yok.
<laughs>
Hepsi öğrenci, hepsi apartta kalıyor.
Ben de apartta kalıyorum.
Mesela bundan ne çalacağım ben?
Ama seneye eve çıkılacak ve onun için insanlardan senden de bir şey çalayım ben. Sen bunu bir hak ettin. Ama dürüst bir çalıcıyım, söylüyorum.
Eve gidince atar şimdi fotoğrafını, çaldım, helal et.
Çaldım.
Helal et, aldım helal et. Şimdi diğer soruna geçeceğim. Diğer soru şu. Kaçıncı soru oldu bu? Son sorun. Ama sen zaten ikinci intikamı söylemedin.
İntikamı ama zaten üçle birleştirip bir şeyler söyledim yine.
Ben de cesaretli öyle yaparım.
Cesaretlik çok gerçekten acı bana.
Ben de cesaretli öyle yaparım. Cesaretlik güzel olacak. Aklımda efsane bir şey var.
Hadi bakalım.
Senden şunu istiyorum. Mesela bunu çok merak ediyorum. Herkes birbirlerine her şeyini söylesin istiyorum. Tamam mı?
Hı.
Birinin sana en son açıkladığı bir sırrı.
Hı.
İki kişinin bildiği sır değildir artık. Tamam mı? O kişi tek başına biliyorsa
Birinin bana söylemiş olduğu kendi sırrını.
kendi hakkında veya başkasının hakkında olur. Bana herhangi bir sır söyle. Belki senin hakkında, kendin hakkında kendin biliyorsun. Başka kimse bilmiyor.
Tamam.
Bana dök onları ya.
Söylüyorum.
Kirli çamaşır istiyorum.
Benim çok uzun yıllardır, yani ilk seneden beri arkadaşlık yaptığım bir kız vardı.
5 senedir buradasın.
Evet, 5 senedir arkadaşlık yaptım ve yurttan tanışıyordum.
Buralarda mı kız hala?
Kız evlendi. Kütahyalı biriyle evlendi ve Bursa'da şu anda. Ve şeyiz böyle çok yakınız falan kızla böyle. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. O eve çıktı. Onun yanında işte kalıyorum ediyorum. Bayağı yakınız. İşte şöyle bir durum vardı aramızda her zaman. Yurtta olduğumuz için ve o sevgilisi vardı o zaman. Sevgilisine gittiğimiz için hani en fazla onun anlattığı kadar biliyordum hayatını. Sonra eve çıktığı zaman ve hayatına dahil olduğum zaman fark ettim ki kendi...
Beraber mi çıktınız?
Hayır, beraber çıkmadık.
Hayır.
Yani şöyle ki ben yurttayım yine, o bana geliyor kalıyor. Ben ona gidiyorum kalıyorum ama ben onun evine gittiğim zaman onun anlattığı gibi bir hayatı yok. Onun anlattığı kadar masum böyle yani Şöyle, sen bir kızsın ve evin sahibi sana yazıyor. Eve geleceğim, duş alacağım falan diye. Ben diyorum ki yani ne alaka ya diyorum. Sevgilisi var adamın. Ya işte bilmem böyle cilveleşiyor falan. İşte FaceTime yapıyorlar adamla. FaceTime'da cilveleşiyor adamla. Ben diyorum ki ne ayak diyorum, izin vermesene böyle. Evlenmiş ve işte kafası güzelken sabah uyanıyor ve diyor ki ben işte.
Sen benimle bir şeyler yaşadın.
Yani yutturuyor yani bir şekilde.
Oğlan da garibim salak.
Aynen. Evliler şu anda işte.
Aga siz dikkat edin ya.
Aynen.
Vallahi.
Dikkat edin. Kızlar gerçekten çok tehlikeliler. Yani ben de şuna çok şaşırıyorum. Kızı ben çok masum, çok sevgilisi var diyorum kaç yıldır. Ne kadar düzgün bilmem bir geldi. Sevgilisinin evine çocuk da buna şey diyor bu arada. Çocuğun da sevgilisi var. Çocuk buna diyor ki iyi tamam biz bir bok yedik evlenelim madem diyor. Kız da diyor ki hayır diyor işte evlenemeyiz aldıracağım falan. Gidiyor çocuktan gizli aldırıyor sonra ağlıyor. İşte sen beni şöyle yaptın, kullandın, ettin bilmem ne. Şantaj yapıyor sonra.
Sonra kilitliyor.
Sevgiline söylerim diye. Kız da diyor, çocuk da diyor ki ben diyor hani bana bir şey olmaz diyor. Benim sana şantaj yapmam gerekiyor diyor. Sonra ayrıldılar mı ayrıldılar, kız başka biriyle evlendi falan.
Oğlum ne oluyor ben anlamadım ama.
<laughs> Çok çok karışık, çok karışık.
Kim kimin sevgilisine neyi söylüyor ya?
Yani sorduğun sorunun cevabı bu. Kız hamile ve çocuğunu aldırıyor. Kendi bakire diye yutturuyor.
Bunu sana sonradan bir sır olarak söylüyor.
Oturuyorduk böyle, hatta gece başka biriyle beraber olmuş falan.
Anası.
Gece söylüyor bana.
Karıda motormuş yani <laughs> şimdi konuştuğum değil mi?
Motorun önünde gidelim. Ondan sonra zaten ben sen ne yapıyorsun ya?
Evinde olan yatıyor sevgilisi.
Ama ben bunları ya an itibariyle öğrenmiyorum.
Evinde okey. Evinde kaldığı evin sahibi yapıştırıyor buna.
Evet herkes.
Sonra oğlana diyor ki bana aşkım diyor, ben indide takılıyorum diyor arkadaşlarla diyor.
<laughs> Amme hizmeti.
Evin sahibi de orada diyor ki ben sevgilimleyim sakın beni arama diyor evin sahibine. Gidiyor başka birine yapıştırtırıyor.
Bayağı yani komplike bir durum söz konusu. Ve bana bunu ben neler çektim biliyor musun diye anlat. Sonra dedim ki yani artık öyle dedim zaten ve konuşmuyoruz.
Ya s*** seni. Allah bilir senin bilmediğin kaç tane. Ama ben anlamadım.
Ve çok karışık zaten. Ben de anlamadım. <laughs> Ben yaşamışım.
Anlattım ama anlamadım. Biri var.
<laughs> Çok detaya inmeyin.
Ben bunu izleyince var ya bak şu konuşmayı bir daha izleyince.
Ama çok iyi anlattığımı düşünüyorum.
Okey öyledir de.
Çok karışık çünkü durum.
Ama ben bunu izleyince böyle şey bakacağım. Anlamaya çalışacağım böyle. Elime kağıt kalem alacağım. Birey çizeceğim.
Değil mi? <laughs> Şey.
<laughs> Ev çizeceğim böyle. Evin sahibi böyle.
FBI'de yapıyorlar ya, üstte kızın fotoğrafı işte bağlantılarını falan yapıyorlar öyle.
Aha.
Anca öyle anlarsın durumu.
Sana çok karışık. O böyle soy ağacı gibi açalım.
Çok canım, Sherlock Holmes falan olacaksın. Kızın gerçek, kız çok iyi rol yapıyor. Gerçekten. Kızın tek yapabildiği en iyi şey bir iyi seks.
Ağlama. Oh yeah.
<laughs> İki İyi rol yapmak. Gerçekten iyi yani. Eğer bir sürü kız var gerçi böyle de.
Öyle kızlar bana ulaşsın.
<laughs> Ulaşsın.
Yani ulaşsın. İlk dediğin iyi şey yapan kızlar ulaşsın. Niye ulaşmıyor ya? Niye?
Evet, şimdi bir şey soracağım. Şey mi geçtik? Cesarete mi geçtik?
Evet, cesareti geçti.
Eyvah. Ne yapacağım?
Bu arada YouTube'daki arkadaşlar da soralım. Yorum atabilirler. Instagram'dan sorduk.
Aşağı yazın.
Instagram'dan sorduk bunu. Duyduğun en saçma tavlama cümlesi neydi?
Duyduğum en saçma tavla cümlesi.
Sana atılan veya başka arkadaşlarına atılan.
Bana atılan, duyduğum en saçma tavlama cümlesini söylüyorum. Annen terörist mi bomba doğurmuş?
Ben bir arkadaşım var.
O mu acaba falan ne? Duymuş muydum öyle bir şey hiç?
Duymadım.
Sence saçma değil mi?
Ben şeyi duydum. O acayip ya. Profilin düşman toprakları gibi girdikçe vuruluyor. Oğlum efsane bir şey ya.
Ona
Kral sen nasıl bir şeysin? Küfür eder misin?
edemem.
Hadi.
Anneciğim. <laughs> Aa, olmaz.
Bipleyeceğim onu. Vallahi bipleyeceğim. Vallahi bipleyeceğim ben de edeceğim.
Beraber mi?
Sen kim?
Bunu yemin ederim annem beni öldürür. <laughs> Annem beni öldürür.
Sen söyle söyle, ben bipleyeceğim. Konuş konuş konuş.
<laughs> Konuş konuş bipleyeceğim.
Küfür et. O zaman hadi çıkalım. Arkadaşlar merhaba. Berfin'in cezasını vermeye geldi sıra.
Merhaba.
Bugün neredeyiz? Bugün bir süpermarketteyiz. Berfin'in cezasını vereceğiz. Cesaretliğini vereceğiz. Bakalım neler olacak. Bunun ondan da haberi yok. Dediğim her şeyi yapmaya geldi. Umarım yapabilirsin.
<laughs> Umarım.
Nasıl bir video olacak?
Bakalım.
Gel gel, cezanı buldum gel. İlk cezanı buldum.
Ne yapacağım söyle.
Top sektireceğim. Hadi.
Hemen mi?
Yok yarın sektir ya.
Hayır, biraz şey mi yap? Ne derler? Pratik.
Bir şey söyleyeceğim bak burada porselenler var bak.
Keşke. Gel benim. 3, 4, 5.
Tamam hadi. Hadi bırak bırak başka bul.
Başka da mı ceza var?
Evet hadi kapat. Hayır hayır onu ben gözüküyor. Ah. Allah bu yine düştü. Ah.
Bunlar düşmek için tasarlanmış. Takmak için de kesin. Bunu takmak ceza değil herhalde. Şunu seçmedi.
Şimdi yürü.
Nereye?
Bu tarafa doğru. Yürü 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 yürü. Dur.
Fotoğraf mı çek?
<laughs> Hey, bunlara fotoğraf çekeceğim. Aç kameraları.
iPhone dışında kullanmayı bilmiyorum.
iPhone'lar önde.
Hayır, ben normal telefonla çıkmıyorum. iPhone dışında fotoğrafla çıkmıyorum. Kapalı bunlar. Soktuğun hallere bak beni ya. Yemin ederim şaka gibisin. Şu ne peki?
Marka. Bakayım.
Çünkü bu döndürüyor. İyi.
Tamam, koy bunu. Duvar kağıdı yap. Hayır, duvar.
Çayı. Oha oğlum saçmalama.
Evet, hadi hadi. Geldiğin için teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ben buradan evdeki halimizi kapatmak istedim. Tekrar teşekkür ederim. Bir dahakine görüşür müyüz? Asla. <laughs> Valla ayağına sağlık.
O cesaretlikten sonra benim asla demem lazım.
Valla ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizi beğendiyseniz beğenirseniz seviniriz. Videoyu paylaşırsanız seviniriz. İkinci sezon başladı. İlk bölümümüz Berfin'leydi. Devamı gelir inşallah. Konuk olmak isteyenler bana ulaşabilirler. Berfin'in arkadaşları Berfin'den bana ulaşabilirler.
Instagram hesabını ver. Evet, Instagram hesabını söyle.
Ne?
Oradan ulaşsınlar.
Instagram Yankiniz. Yankee. Öyle. Görüşürüz.